Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. Değerli kardeşlerim, dünyada bazen insanlar vardır ki borç oluyorlar ama geri ödemeye hiç düşünmüyorlar. Önem vermiyorlar. Öyle kişilere Allah Subhanahu ve Teala Nisa suresi 58. Ayetinde şöyle emir veriyor. İnna Allaha ya'murukum en tu'addul emanati ila ehliha. Şüphesiz Allah size amanatlara sahiplerine vermenizi emreder. Toplumda yaygın davranışlardan birisi borç istemekte gevşek davranmaktır, önem vermemektir, dikkat vermemektir. Borç alma konusunda gevşek davranmak, hafife almak ödemeye geciktirmeye sebep olur. Veya da başkalarının mallarına kaybolmasına yol açar. Sahih Buhari'de geçmiş bir hadis-i şerifte Ebu Hureyre radıyallahu teala anhu demişler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu konuyla ilgili şöyle buyurmuştur. Men akhada amvalen nasi yuridu adaaha addallahu anhu. Kim insanların mallarına geri ödemek üzere borç olarak olursa Allah subhanahu ve teala onun borcunu ödemesine yardım eder. وَمَنْ أَخَذَ يُرِيدُ إِتْلَافَهَا أَتْلَفَهُ اللّٰهُ. Ama kim insanların mallarına geri ödememek üzere, onu zarara sokmak üzere alırsa Allah subhanahu ve teala onun nefsine ve kendisine mahvetip yok eder. Biz de bir insandan borç olduğumuz zaman çok dikkat etmeliyiz. Çünkü kulların hakkı Allah katında büyüktür. Kişi belki de tavbe ile Allah'a olan borçlarından kurtulur. Fakat kulların hakkı para ile, euro ile değil de sevaplar ve günahlarla hesaplanacağı gün gelmeden önce mutlaka ödenmelidir. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.